Abla, sizin set yok mu bugün?
Var tabii. Ben de geç kalmayayım, gideyim. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Sağ olun size de.
Bu arada dün vakit olmadı. Çok teşekkür ederim dolap için. Çok güzel bir sürprizdi.
Rica ederim.
Yani şimdi karıya da söz verdik biliyor musun <laughs> mücevher diye. Bizim şirkette bir çalışan var, bir kalas, bir çıban başı. Adam kasadan 5 kuruş para vermiyor. Yani ben böyle müşkül durumda olmasam borç isteyecek bir insan değilim.
Hey, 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 aa. Selahattin abi yapma böyle. Saçma, saçma. Küçülme. Biz komşuyuz. Okey. Beni her zaman bir kardeşin olarak bil. Rahat ol, serin ol.
Sağ olasın benim canımsın.
Ah. Yalnız. Ah, ben bu terastaki masa işinin problem yaratmasından über rahatsızım. Gülistan Hanım bizim masada yemesinler gibi söylemlerde falan bulunmuş.
Münasebetsiz, münasebetsiz. Evet, bizim evde böyle tartışmalar oluyor. Onlar bizimle iç içe aynı masada yemek yemesinler deniyor. Efendim onların dünyası yalan dünya deniyor. Onların düzenleri başka deniyor falan.
Ah hey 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 hey. Selahattin. Bizim masa yerimiz yok kanka. Okey? Klan hayatı iyidir. Serindir. Yalnızlık kötüdür. O teras hepimize yeter. Çöz o işi bebeğim. Ah.
Evet, <clears throat> ben konuyla ilgili hemen çözümler üretmeye başladım. Teşekkür ederim.
Vallahi billahi hakkımı sana helal etmem Şehmuz Bey.
Ya biz kiracı mı aldık, akraba mı aldık? Baba ne bu üç öğün birlikte? Aa.
Kendi evlerine koysunlar, sineği yesinler. Bize ne ayol? Allah Allah. Hem oğlan kadına dolap yaptırmış. Bizden gizliyor günlerdir. Ateşle barut yan yana durmaz demiştim ben sana Şehmuz Bey.
Yahu bakacağız bir hal çaresine. Akşam konuşacağım ben gençlerle. Diyeceğim büyüklerimiz hep söyler. Ev ev üstüne olmaz. Siz ayrı, biz ayrı. Demek Ahmet'in de günahını almışız boşuna ya. Say nerede o?
Ah yalan dünya.
Yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.